Başka da bir şey söylemedi. Bütün bildiğim bu. Sultanım, vaziyet ciddi. Eğer altınlar burada çıkarsa sizden bilirler.
Hatice, bak Nigar doğru söylüyor. Altınlar ortaya çıkarsa bizden bilecekler. Beğendin mi yaptığını? Gidip o eşyaları aldığın için oldu bütün bunlar.
Boşuna telaşlanıyorsun. Bulamazlar. Bulsalar da bütün suç benim zaten.
Sultanım, yoksa altınlar...
En başında söylediğim gibi, bütün altınlar müsaade edilmesi için saraya gönderilecekler.
Hayır. Asla.
Hatice inat etme. O altınlar burada olduğu sürece huzur yok bize. Sadece seni değil, beni ve Lütfü Paşa'yı da itham edecekler.
O halde altınları başka bir yere taşırız.
Nereye götüreceksin onca altını? Ha? Diyelim ki götürdün. Emniyetini nasıl sağlayacaksın Hatice?
Gerekli hazırlığı ben yaparım. Gece vakti taşırız. Sen de söylemezsen kim nereden bilecek?